Evet, şöyle tüm bayrakları bir görebilir miyiz lütfen? Tüm cep telefonlarımızın ışıklarını yakabilir miyiz? Şimdi sizlere hitap etmek üzere genel kurulumuzu katılımlarıyla bizleri onurlandıran, ilklerin ve hizmetlerin öncüsü Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederiz. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Hak İş Konfederasyonumuzun değerli yöneticileri, Hak İş ailesinin kıymetli mensupları, sevgili emekçi kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin vasıtasıyla işçi kardeşlerimize, tüm çalışanlarımıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hak İş Konfederasyonumuzun on beşinci Olağan Genel Kurul toplantısı münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Genel Kurulun Hak İş camiası, çalışma dünyamız ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yaklaşık kırk yedi yıldır azimle sürdürdüğü emek, demokrasi, özgürlük, adalet mücadelesi için Hak İş'e teşekkür ediyorum. Kuruluşundan bugüne kadar Hak İş çatısı altında ter döken, mücadele veren, çalışmalarında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Yine bu vesileyle Hak İş'te çalışmış ancak şimdi aramızda bulunmayan, ebediyete irtihal etmiş kardeşlerimizi de burada rahmetle yad ediyorum. Türkiye'nin bugünlere ulaşmasında emek mücadelemizin öncüleri olarak gördüğümüz o kardeşlerimizin çok önemli payı var. Sadece işçilerimizin çalışma hayatıyla ilgili kazanımlarında değil, ülkemiz ekonomisinin büyümesinde ve gelişmesinde de Hak İş'in katkısı vardır. Son yirmi bir yılda Türkiye milli gelirini iki yüz otuz altı milyar dolardan bir trilyon dolar sınırına getirdiyse, her yıl ortalama yüzde beş buçuk oranında büyüme kaydettiyse, satın alma gücüne göre dünyanın en büyük on birinci ekonomisi olduysa, iş gücü sayısındaki artışa rağmen istihdamını otuz iki milyona yaklaştırdıysa, ihracatını otuz altı milyar dolardan iki yüz elli beş milyar dolara çıkardıysa, hasılı sanayiden turizme, savunmadan üretime kadar her alanda yüz yılın başarılarına imza attıysa, bunun gizli kahramanları işçi ve emekçi kardeşlerimdir. Türkiye bugünlere sadece şehitlerimizin kanlarıyla değil, işçilerimizin aziz ve mübarek alın terleriyle de gelmiştir. Rabbim hepinizden razı olsun diyorum. Ülkem ve milletim adına her birinize, Hak İş nezdinde tüm kardeşlerime buradan şükranlarımı sunuyorum. Kardeşlerim, çalışanlarımıza verdiğimiz en son müjde, önceki gün imzalanan kamu toplu iş sözleşmeleridir. Yapılan protokolle yaklaşık yedi yüz bin kardeşimizin hem en düşük ücretini yükselttik, hem de üzerine refah payı dahil yüzde kırk beş artış yaptık. Böylece en düşük kamu işçisi ücretini yaklaşık on iki bin liradan yirmi bir bin liranın üzerine çıkardık. Bu toplu sözleşmenin kamu işçilerimize ve kurumlarımıza tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi önümüzde memurlarımızın maaş düzenlemesi var. Yasaya göre memurların maaş artış oranları Ocak ve Temmuz ayında belirleniyor. Biliyorsunuz memura verilen maaş zamlarında enflasyon farkına ilave olarak refah payı artışını biz getirdik.
Daha önce böyle bir uygulama yoktu. Sene başında kamu görevlilerinin maaşlarına yüzde on üç buçuk oranında refah payı ilave ederek toplamda yüzde otuz oranında zam yapmıştık. Böylece iki bin iki yılında üç yüz doksan iki lira olan en düşük memur maaşını reel olarak yüzde yüz otuz altı artışla yaklaşık on iki bin liraya çıkarmıştık. Şimdi Temmuz ayında bir adım daha atıyoruz. En düşük memur maaşını en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Kamu işçilerinde olduğu gibi en düşük maaşı yine on beş bin liraya çıkartarak üzerine de enflasyon ve refah payı olarak benzer bir artış yapacağız. Böylece en düşük memur maaşı da yirmi iki bin lirayı bulacak. Kardeşlerim, Hak İş temsil ettiği kitle itibariyle bizim de sendikamızdır. Kendimizi ülkemizdeki on altı milyonluk büyük emekçi ailesinin bir ferdi olarak görüyoruz. Ailesinin rızkını kaptanlık yaparak temin etmiş bir babanın evladıyım. Gençlik yıllarında İ E T T'de işçi olarak çalışmış bir kardeşinizim. Daha sonra ticarete atılmış, esnaflık yapmış, rızkını ticarette aramış biriyim. Şafakla beraber uyanmanın, kışın soğuğunda otobüs beklemenin, kalabalıklar arasında işe gitmenin, gazete kağıtları üzerine serilmiş bir sofrada yemek yemenin ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Alın teriyle kazanılan paranın ne kadar kıymetli, ne kadar bereketli olduğunu hamdolsun çok iyi bilirim. İşçi kardeşlerimizin evlerine ekmek götürmek için zorluklara nasıl göğüs gerdiklerini de çok iyi bilirim. Ailemizden, çevremizden öğrendiğimiz, daha sonra kişisel hayatımızda bizzat yaşayarak tecrübe ettiğimiz bu değerler bize hep rehberlik etti.
Nereden geldiğimizi aklımızdan çıkarmadık. Mazisini inkar edenlerden, köklerine sırtını dönenlerden olmadık. Ülkemize ve milletimize siyaset yoluyla hizmet mücadelemizi işte bu birikimin, bu hafızanın kılavuzluğunda yürüttük. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan itibaren daima sizlerin hakkını vermeye çalıştık. Bizden önce işçilerimizin en önemli meselesi, hatırlayın, bir Mayıs'tı. Hemen her bir Mayıs'ta olaylar olur. Kimi zaman kan dökülürdü. Marjinal örgütler ve illegal yapılarda bu durumu istismar ederdi. Buna iki bin sekiz yılında son vererek bir Mayıs'ı önce Emek ve Dayanışma Günü, ardından da resmi tatil ilan ettik. Bunu biz yaptık, biz. Biz yaptık. Ayrıca örgütlenme, sendikal haklar, işçi sağlığı ve güvenliği noktasında da çok önemli adımlar attık. Çıkardığımız İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu bu alanda yapılan tarihi bir reform mahiyetindedir. Sosyal güvenlik kurumlarını tek çatı altında toplayarak özellikle sağlık alanında herkesin aynı kalitede hizmet alabilmesini temin ettik. Darbe döneminin mirası olan kılık kıyafet yönetmenliğini değiştirerek ayrımcı ve baskıcı uygulamalara biz son verdik. Ücretler konusu en hassas olduğumuz alanların başında geldi. Biz göreve geldiğimizde asgari ücret neydi? yüz seksen dört liraydı. Dolar olarak söyleyecek olursak yüz yirmi altı dolara tekabül ediyordu. Bugün asgari ücret ne oldu? sekiz bin beş yüz lira oldu. Dolar bazında bakarsak yaklaşık dört yüz kırk dolar. Bir başka örnek, muhalefetin sürekli ağzına doladığı akaryakıt fiyatlarıdır. iki bin ikide benzinin litre fiyatı bir buçuk liraydı. Asgari ücretle yüz on litre benzin alınabiliyordu. Aradan geçen yıllarda petrolün varil fiyatı yirmi beş dolardan yetmiş yedi dolara çıkmasına rağmen bugün asgari ücretle dört yüz on litre benzin alınabiliyor. Benzer örnekleri birçok başlığa teşmil etmek mümkündür. Yeni hükümetlerimiz döneminde asgari ücret ve diğer ücretlerdeki artış sadece rakamsal değil, reel olarak da alım gücünü kat be kat yükseltmiştir. Kardeşlerim, sadece asgari ücret örneği bile iktidarımızın işçisine, memuruna, emeklisine verdiği önemi göstermektedir. Yola çıkarken çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz demiştik. Hamdolsun. Hamdolsun son yirmi bir yılda bu sözümüze hep sadık kaldık. Küresel ekonomik görünüm veya Türkiye'nin mali şartları ne olursa olsun çalışanlarımızı enflasyona ezdirmedik. Emeklisinden memuruna, engellisinden şehit yakını ve gazilerimize kadar toplumumuzun tüm kesimlerinin yanında olduk. Ekonomimiz büyüdükçe ortaya çıkan katma değerden milletimizin tamamının hak ettiği payı almasını sağladık. Hatta ülkemizin yaşadığı ciddi sıkıntılara, tabii afetlere, küresel ekonomik krizlere, bölgemizdeki çatışmalara rağmen bu hassasiyetimizi koruduk. Örneğin Covid on dokuz salgını döneminde önceliğimizi insanımızın sağlığıyla birlikte işini de korumasına verdik. Muhalefetin tüm baskılarına rağmen ekonomideki ülkemize kontak kapattırmak isteyenlere fırsat vermedik.